Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve önümüzdeki süreçte bizleri bekleyebilecek olası senaryoları yine birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'e baktığımızda %2.08'lik bir değer artışı gözüküyor son 24 saatlik periyotta ve 95.000 dolar seviyesinin üzerinde işlem görüyor Bitcoin. Tabi baktığımızda 97 binlerin de üzerinde işlem gördüğü saatler vardı. Özellikle gece saatlerinde Bitcoin'de bir hareketlilik yaşandı. Fakat sonrasında sabaha karşı Bitcoin'de bir geri çekilme yaşandı. Ve şu anda da 95.388 dolar bölgelerinden işlem görüyor. Bununla birlikte altcoin'lere baktığımızda altcoin'lerde de belli belirsiz bir hava hakim. Bazı altcoin'lerde ufak tefek yükselişler varken bazıları Bitcoin'e ayak uydurmuş durumda. Biraz daha yatay veya bazılarında da geri çekilmeler var. Küçük de olsa. Şöyle baktığımızda özellikle üst noktalardaki, üst taraflardaki altcoin'lerde bazı hareketlilikler yaşanmış. Mesela BNB tarafına baktığımızda %4.68 veya Ethereum %5.34 ve işte XRP gibi belli başlı güçlü coin'ler iyi bir performans sergiliyor geçtiğimiz günlerde. Son 24 saat içerisinde de yine buna ayak uydurduklarını, devam ettiklerini söyleyebiliriz. Onun dışında biraz aşağılara indiğimizde yine %2 artanlar var. Biraz daha aşağılarda Uniswap'in %8.35, Aptos'un %4.40'lık bir değer artışı yakaladığını görüyoruz. Yine Ethereum Classic de %7.45 artmış durumda. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi elbette Ethereum'un daha fazla güç kazanıyor olması. Render %8 artmış durumda. TIA, FET yine değer artışı yakalayan coinler. Baktığımızda piyasada elbette bir yükseliş havası hakim. Yeniden bir altcoin'lerde en azından bir canlılık yaşanmış durumda. Biliyorsunuz Bitcoin'de geçtiğimiz günlerde yaşanan şu sert geri çekilme, işte 99.000, 98.000 bölgelerinden başlayan düşüşün 90 binlere kadar devam etmesiyle altcoin'lerde gerçekten sert geri çekilmeler yaşanmıştı ama onlar da hızlı bir şekilde toparlamaya başladılar ve pek çoğu eski noktalarının da biraz daha üzerine çıkmış gibi gözüküyor. Şimdi grafiklerden devam edelim çünkü grafiklerde bazı önemli detaylar var. Sizlerle paylaşmak istediğim bazı şeyler var. Bitcoin tarafında dediğimiz gibi özellikle daha önceki videolarımızı izlediyseniz eğer 100.000 dolar bölgesinin biraz zor olabileceğini, 98.000 99.000 bölgesinden piyasanın bir geri çekilme yaşayabileceği potansiyelinden bahsetmiştik. Bu seviyelerde bir dirençle karşılaşabileceğimiz hakkında konuşmuştuk ki buna benzer bir senaryo yaşandı ve Bitcoin bir türlü aşamadığı için 100.000 dolar bölgesine piyasa bir satış baskısı yedi ve baktığımızda 98.860'lara kadar yükselmişken sonrasında 90.800'lere kadar hızlı bir şekilde geri çekilme yaşandı. Bununla birlikte Bitcoin dominansında da ufak bir artış gözlemlendi ama sonrasında tekrardan dominansın geri çekildiğini gördük. Bu neye yaradı? Bu Ethereum'un güç kazanmasına yaradı ve Ethereum'da baktığımızda yükselen trendimiz devam ediyor ve kritik bir bölge olan 3558 bölgesi üzerinde şu anda güç kazanmış gibi gözüküyoruz. Özellikle bu bölge bizim için kritikti. Bu bölgeyi hızlı bir şekilde aştı ve 3686'lara kadar bir yükseliş gördük. Sonrasında da bir ufak düzeltme yaptı. Bu seviyeleri ufak da olsa bir test olarak düşünebiliriz. Tam olarak bu bölgeye düşmemiş ama bu bölgelere yakın bir geri çekilme yaşanmış ve şu anda tekrardan bir yeşil mum yaktığını görüyoruz. Şimdi bu bölge 3558 bölgesi şu an itibariyle bizim için önemli bir destek noktası haline geldi. Eğer bu seviye kırılırsa yükselen trend bölgesi ortalama 3370'li seviyeler destek noktası olacak. Ama bu bölge üzerindeki kapanışlar devam ederse, daha da güçlü bir ivme yakalayabilirsek Ethereum tarafında artık 4000 dolar bölgesi bence yine bir diğer önemli hedef noktası. Daha da yukarısında 4879'lu bölgeler artık Ethereum için bir diğer önemli hedef bölge olabilir gibi gözüküyor. Ethereum dediğimiz gibi güç kazanmaya başladı. Bunun en büyük göstergelerinden bir tanesi de Ethereum dominansının artıyor olması. Ortalama %12 bölgelerinden destek buldu. Şöyle baktığımızda %11.99, %12 seviyelerinden bir güçlü bir ivme yakaladı ve şu an itibariyle de %13.41'lere kadar artmış durumda. Bir diğer önemli senaryo yine aynı şekilde Ethereum Bitcoin paritesi karşısında da değer kazanmaya başladı. Biliyorsunuz bu da yine takip ettiğimiz metriklerden bir tanesi ve tam olarak direnç noktamızdan dönüş yakaladığını görüyoruz. 0.3840 bölgesinden bir dirençle karşılaşmış. Bu bölgeden bir geri çekilme yaşamış ama son iki mumda da yine yeşil mum yaktığını görüyoruz. 0.3840 ve üzerindeki kapanışlar daha yukarısında hedeflememize yardımcı olacak. Belki ilk etapta burada 0.40'lı bölgeler ara direnç noktası oluşturabilir ama daha yukarısında 0.43 bölgesi bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Şöyle haftalık periyoda baktığımızda düşen trendimiz devam ediyor. Burada 2022 yılının Eylül ayından itibaren devam eden bir düşen trend yapımız var ve bu düşen trend yapısının kırılabilmesi için 0.49-0.50 aralığında bir kapanış yapmamız gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde artık diyeceğiz ki tamamdır. Ethereum Bitcoin'in dominansını aşmaya başladı. Bitcoin dominansına karşı bir güç gösterisi yapmaya başladı. Burada artık biraz daha rahatlamaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ethereum'un asıl gücünü kazandığı bölge bence bu düşen trendin kırıldığı nokta olacak ve sonrasında artık Ethereum için çok daha pozitif bir bakış içerisinde olabileceğimize inanıyorum. Bitcoin dominansına da hızlı bir şekilde bakalım. Az önce zaten bakmıştık. Bitcoin dominansında yükselen trend hala devam ediyor ama şu an itibariyle baktığımızda özellikle son 2 haftadır dominansın düştüğünü görüyoruz. Geçen hafta %61-62'lere kadar neredeyse bir yükseliş gelmişti ve sonrasında kademe kademe bir geri çekilme görüyoruz ve burada yükselen trendin kırılması durumunda düşmesi, dominansın biraz daha geri çekilmesi durumunda %55.86 bizim için kritik bir bölge ki ben bu bölgeleri çok önemsiyorum biliyorsunuz. Bu bölgenin altındaki kapanışlar bence altcoin'ler için pozitif senaryoların başladığı bölgeler olabilir. Bu nedenle %55.86 bölgesi altındaki kapanışlar bizim için kıymetli olacak. Onun dışında genel kripto piyasasında yine şu sıralar özellikle çok fazla dikkat çeken coinler var. Bunlara da biraz bakmak istiyorum. İlk etapta XRP tabii ki biliyorsunuz senelerdir süregelen bir dava vardı Ripple ve SEC arasında ve bu davada artık yavaş yavaş bazı noktalar aşılmaya başlanıyor. Çünkü SEC Başkanı Gary Gensler 20 Ocak tarihinde istifa edeceğini açıkladı. Onun sonrasında dava düşecek mi veya davada ne gibi bir durum gerçekleşecek bunu henüz bilmiyoruz ama SEC'nin başına kripto yanlısı veya en azından kripto destekçisi, kriptoyu bilen bir isim gelmesi durumunda bu Ripple ve SEC arasındaki davanın yönü biraz daha değişebilir. Belki dava askıya alınabilir veya başka bir şey düşünülebilir ama nihayetinde baktığımızda fiyatın bu seviyelere çıkmasında en büyük etken topluluğun yeniden XRP'ye olan inancı, dava ile ilgili bu gibi işte gelişmelerin yaşanabilecek olması, böyle bir potansiyel doğması XRP'nin o üzerindeki ölü toprağı atmasına yol açtı ve çok kısa bir sürede neredeyse 3x'lik, hatta 3x'ten fazla bir değer artışı yakaladı. 0.4 bölgelerinden baz alacak olursak 1.6 dolar seviyelerine kadar ulaştı ve 4x'lik çok kısa bir sürede değer artışı yakaladı. Bu da elbette XRP'nin tekrardan odak noktası olması haline geldi. Kripto adına tekrardan bir odak noktası oldu. Onun dışında Solana'da bir ufak geri çekilme yaşandı. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Pump Fun'da yaşanan olaylar. Pump Fun'da canlı yayın özelliği kapatıldı ve bununla birlikte meme coinlerin de biraz daha böyle geri planda kalması Solana'yı etkilemiş gibi gözüküyor ama Solana elbette şu anda çok güçlü bir ivme yakaladı. Yani çok güçlü bir yükseliş yakaladı zaten geçtiğimiz günlerde. Bu nedenle bir ufak düzeltme yaşaması zaten ufak tefek haberlerle bile olsa beklenebilirdi ki bunu yeni bir ATH noktası yaparak bunu gerçekleştirdi. 264 dolar bölgesinin üzerinde bir hareket sergiledi ve bu noktalar artık yeni bir ATH noktası. Şimdi Solana adına Pump Fun çok önemli biliyorsunuz. Çünkü özellikle meme coinlerin çıkarıldığı yer, basıldığı yer orası olduğu için çok fazla önem arz ediyor. Sadece Solana adına değil aslında kripto ekosistemine yeni bir soluk getirdi bu Pump Fun. Farklı ekosistemlerde buna benzer sistemler oluşturulmak istendi. Ape olsun, işte farklı ağlarda olsun, TRX ağında olsun buna benzer hamlelerde bulunuldu ama Solana'daki kadar etkili olmadı. Ufak bir hype yakaladı ama sonrasında tekrardan bütün hype Solana tarafına yeniden kaymış oldu. Bu Pump Fun'daki olaylar eğer ciddileşmeye başlarsa, yani geçtiğimiz günlerde işte canlı yayın özelliği kapatıldı.
Bunun önünde işte farklı olaylar daha eklenirse, ne bileyim kısıtlamalar vesaire gibi durumlar olursa veya yasaklanma gibi bazı durumlar gerçekleşirse bu Solana'yı olumsuz etkileyebilir. Ama Solana sadece burada Pump.fun'dan ibaret değil zaten halihazırda ama ufak da olsa bir olumsuz etkileme potansiyeli var. Bu nedenle gelebilecek haberleri yakından takip etmekte fayda var. Onun dışında Solana elbette şu anda en çok kullanılan ağlardan bir tanesi. Meme coinler için tabii ki böyle bir durum söz konusu ama bu sadece Solana'nın meme coinlerden ibaret olduğunu da göstermiyor. Bunu da yine göz ardı etmemek lazım. Solana tarafında da durumlar böyle. Aave'e bakalım. Aave de yine geçtiğimiz günlerde bahsettiğimiz coinlerden bir tanesiydi biliyorsunuz. Güzel bir hamle yaptı. Burada 200 dolar bölgesi önemli bir direnç eşiğiydi. Yükselen trendimiz devam ediyor şu anda da baktığımızda. Burada 200 dolar önemli bir eşikti. Bu seviyeyi aştı ve tekrardan bu bölgeyi test etti. Şimdi burada özellikle şu anda biraz daha yatay bir seyir izliyor. Bu bölgenin üzerindeki kapanışlar bizim için pozitif olabilir. İlk etapta 200, 240, 250 dolar bantları hedef nokta olacaktır. Ama bence nihai hedef noktası ilk etapta 300 dolarlı bölgeler olabilir. 298 bölgesi burada önemli bir direnç noktası gibi gözüküyor. Daha da yukarısına baktığımızda 458 dolarlı bölgeler yine önemli bir direnç noktası olabilir. Burada görüyorsunuz aralarda direnç noktası oluşan seviyeler var. Ortalama işte 240 260 aralığı yine önemli direnç diyebileceğimiz seviyeler. Eğer bu seviyelerin üzerinde de yine güçlü hareketler görebilirsek Aave için de potansiyel var gibi konuşabiliriz. Bence baktığımızda grafik fena durmuyor. Güzel bir ivme yakalamış geçtiğimiz senelerde 2021'deki boğa sezonunda iyi bir performans sergilemiş. Ardından bir geri çekilme ve ayı piyasasından sonra da şu anda tekrardan kafasını kaldırmaya çalışıyor. Önemli direnç eşiğini aşmış. 200 dolar bölgesi bizim için kritik bir bölgeydi. Bu bölgeyi aşmış. Fakat bu bölge üzerinde güçlü kapanışlar şu anda gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde ilk etapta 240-260 aralığına da yine dikkat etmek lazım. Bu seviyeleri hacimli bir şekilde kırabilirse 298-300 bölgesi bence Aave için önemli bir direnç. Daha da yukarısında 458'li bölgeler artık bir diğer önemli direnç noktası olabilir. Son olarak AVAX'a da bir bakalım. AVAX tarafında da 48 dolar bölgesine kadar bir hareket geldi. Burada 38 dolar ile yine bir destek tazelemiş olduk. Bu bölgeyi birkaç kez test etti ve burada artık önemli bir destek noktası diyebiliriz. 38-40 bölgesi, direnç olarak da 48 dolar bölgesi önemli bir direnç olarak gözüküyor. Şimdi 48 dolar bölgesi üzerinde bir kapanış görebilirsek burada nihai hedef noktası elbette 65 dolarlı bölge olabilir. Ama arada direnç noktası olarak 58 dolar bölgesi veya 50 dolarlı 55 dolarlı bölge bir direnç oluşturabilir. Daha da yukarısında artık dediğimiz gibi 65 dolarlı bölge AVAX için nihai yine hedef noktalarından bir tanesi olacaktır. 48 dolar bölgesi üzerindeki kapanışlar burada kıymetli. Şöyle bir hareket gelmesi durumunda bu bölgeyi kırdı.
Gitti gitti biraz daha geri çekildi. Bu bölgeden belki bir destek bulması halinde değerlendirme belki düşünülebilir veya burada tekrardan 38 dolar bölgesine gelir, aşağıya sarkmadan yoluna devam ederse burada belki tekrardan AVAX için yine bir takipte bulunulabilir. Şu anda AVAX iyi bir performans sergiliyor. Tabi geçtiğimiz yine eski boğa sezonlarından 2021 boğa sezonlarının yıldızlarından bir tanesiydi. Baktığımızda 140 dolar seviyelerinde üzerinde işlem görüyordu. Biraz geri çekildi. Ayı piyasasında çok düşük seviyelere ulaştı. Ama bu senenin başı ile birlikte işte Mart ayındaki yükselişlerle birlikte AVAX da yine değerini göstermeye başladı. 65 dolarlı bölgeler önemli seviyeler. Bu seviyelerin de üzerinde artık 100 dolarlı bölge AVAX için yeni hedef noktalar olabilir. Ama kısa vadeli baktığımızda 48 dolar ve üzerinde kapanışlar gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde belki bir 60 dolar bölgesi, 55-60 dolar arası dikkat edilecek bölge. 65 dolar bölgesini de aşarsa daha da yukarılar artık hedef noktalar olacak gibi gözüküyor. Onun dışında genel kripto piyasasında şu anda durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.